Arkadaşlar hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Şimdi bugün biz Gratis'ten, yani gratis derken şey neydi? Nomada'dan bir şeyler falan aldık. Bunları Toy Shop'tan aldık.
Evet arkadaşlar, bu arada bizim çok istediğimiz şeyler var. Neyse o zaman geçelim.
Evet. Geçelim.
Bunlara şimdilik gerek yok.
Evet. Ve şimdi bunu göstereceğiz. Şöyle açalım bakalım. Oh. Çıkartıyorum, çıkartıyorum, çıkartıyorum.
<gasps>
Hoppa.
Benim de var. Ben de açmak istiyorum.
Şu şekilde.
Evet arkadaşlar, şimdi de benimkini açıyoruz.
Evet. Açacağız arkadaşlar, heyecanlanıyor.
Çok güzel.
Doğru düzgün göstersene çocuğum. Evet. Çok tombik ve o kadar benimki kadar şey yapışkan değil. Şu şekilde şurada da topları da var. Neyse o zaman geçelim. Diğerine geçelim mi?
O zaman ikinci parta geçelim.
Geçmeyelim mi? Evet. O zaman
Videomuzu kapatıyoruz. Arkadaşlar o zaman ikinci partta bye.
da evet.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Part 2'den merhaba.
2.
Hangisini yapalım?
Bu da var.
Bence bunu açalım şimdiki partta.
Ve evet. O zaman şunu şuraya koy. Aldık. Bu.
Aç bakalım, hadi aç artık. İlk bundan başlayalım.
Açamıyorum.
Ben açayım mı?
Aç. Arkadaşlarına açılışını gösterseydin.
Bir dakika, açabilirsem.
Gelsin ben dedim. Şu şekilde.
Acaba nasıl bir şey olduğunu bilmiyorum ki.
Aa, içinden böyle bir şey çıktı.
<gasps> Aa, evet.
Bunu bilmiyorduk. Bu nasıl?
Şuradan açacağız.
Şuradan. Tamam, buldum. Ama ben açamam bunu.
Ben açayım mı?
Aç. Arka.
Çok garip bir şey bu arada. Çok garip bir dokusu var.
Şu şekilde. İçinden şu şekilde çıkartalım.
Slime gibi. Çok güzel bu arada.
Evet. Keşke ben de bundan alsaydım arkadaşlar.
Olsun, ikimiz şey yaparız.
Size tavsiye edebiliriz.
Ben de çıkartayım mı? Evet bu arada şey, hani böyle slime almak, yani slime'ı sevmeyenler, slime'ı <gasps> sevmeyenler için dökeceğiz mi?
Çıkarsana. Sevmeyenler için bu adil. Bunu ben dökmek istiyorum. Dökelim bence, ver.
Oha bu ama o zaman bir dakika.
Ya ver bir.
Bir dakika, sinirlenme. Hepsine dökmeyelim o zaman. Şöyle bu kadarını falan dökelim. Bir şey değil mi bu arada, mükemmel.
Çok iyi uzuyor.
Evet.
Neyse şimdi buna döküyoruz.
Yiyeceğim ya. Pasta yapılıyor bence bundan.
Yani. Onu dök. Ondan sonra da part 3'e geçelim artık.
Açsana şunu. Evet. Şöyle arkadaşlar upuzun. Ver.
Al.
Dök.
Dökeyim mi?
Dök. Bu şekilde dökelim, dökelim.
O zaman gösterelim şöyle arkadaşlara.
Şöyle şuradan. Evet.
Bence çok güzel bu arada.
Şu şekilde arkadaşlar. Neyse devam edelim. Şunu karıştıralım biraz. Bakın şimdi bunu karıştırıyoruz.
Hadi bakalım onları karıştır. Ondan sonra da artık 3. parta geçelim.
Üçüncü parta geçelim. Şu şekilde. Aynen pasta gibi gözükmüyor mu?
Evet. O zaman 3.
O zaman görüşürüz.
partta da bunların ikisini açacağız.
Arkadaşlar şimdi üçüncü parttayız.
Evet arkadaşlar, biz de şöyle görün biraz.
Ben bunu açacağım.
Ben de bunu açacağım o zaman. Başlayalım.
Arkadaşlar yakından da göster. Görmediler çünkü. Tamam.
Böyle.
Şu şekilde.
Ben açtım bile bunu da hemen arkaya aldım.
Açmaya çalışıyorum ben.
Oy açtım.
Ben açamıyorum.
Bu da cool slime mıydı? Neydi? Öyle bir şeydi. Sihirli slime.
Ya, bari bunu ben yapayım.
Ya. Vallahi fark etmez ki, yaparız.
Şunu açsana.
Şimdi.
Açamadım. Biz de o sırada şunu şey yapalım.
Evet arkadaşlar, şöyle açtım ben bu arada.
Ver.
Derin mavi açamadı ama al.
Şu şekilde.
Şimdi ilk önce ne diyor burada?
Uy.
Kabın yaklaşık %3'üne su ekleyin diyor.
Şöyle slime.
%3'üne. Yani neredeyse hepsine.
%3 ne diyor?
Bence tamam ya, yeter.
Şöyle çıkartalım.
Fazla mı oldu ki?
Tamam, bu şekilde.
Yo.
Şunu top yapıp buraya koydum arkadaşlar.
Daha sonra pudra. Pudra dediği bu herhalde. Pembe gözüküyor çünkü orada arkadaşlar.
Şöyle çıktı arkadaşlar. Şunun içinde bir şey var. Birazdan ona da bakacağız.
Ben bunu nasıl açacağım? Allah. Üstüme geldi.
<laughs> Şunu şuradan çıkarmamız gerekiyor.
O zaman ben şimdi bu pudrayı hepsine döküyorum.
Evet. Orada ne yazıyorsa onu dök. Tamam, şimdi şunu da şuraya koyalım.
Şimdi ne diyor? Eşit şekilde karıştırın ve izleyin.
İzleyin mi?
Çok eğlenceli. Ve bunu da buraya koyuyorum. Bu şekilde. Şimdi bunun
Oha, bu arada bütün slime'lar çok güzel.
içindekine bakacağız.
Katılaşmaya başlamış gibi hissediyorum arkadaşlar ben şu an.
Şuradan açacağız şunu. Açalım.
Oha.
Aa, bulut.
Aa, o ne?
Bulut slime.
Oha.
Arkadaşlar bir de şunlar vardı ya. Bunlar vardı ya. Bunların içinde bunu açtık ya. Bir de bunlardan bu squishy çıktı. Bunu da hemen açmak istiyorum.
Bizim bunu bayağı karıştırmamız lazım.
Arkadaşlar çok güzel. Top yedik, top yedik. Şu şekilde.
Aa. O zaman artık videoyu bitirelim.
Karıştırayım ben.
O olmayacak. Onu başka videoda gösteririz.
Tamam o zaman arkadaşlar. Videomuz bitti. O zaman şu şekilde şunları o yapıştı. Şunları şu şekilde göstereyim.
Buna ne olmuş?
Ne olmuş?
He. O zaman bye.
O zaman.